Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Sayın Oğuzhan ASİLTÜRK Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerine arz ediyorum.
Dillerde, türkülerle, ellerde, çiçeklerle, gönülde, sevgilerle saadet vakti geldi, gelin birlik olalım, el ele tutuşalım, sevgiyle buluşalım, saadet vakti geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm. Konuşmama başlarken bir teşekkürle başlayacağım. Hepiniz hissedersiniz. Bir iki cümleyle de sebebini söyleyeyim. Önce hanım kardeşlerime teşekkür ediyorum. Tabii hepiniz biliyorsunuz. Onlar sizin evde bütün hizmetinizi görüyor. Bütün ev işlerini yaptıktan başka bir de cihada koşuyorlar. Onun için önce onlara teşekkür ettim. İkinci olarak gençlere teşekkür ediyorum. Sebebini de söyleyeceğim. Erbakan hocamız, Erbakan hocamız bir milletin gücü, tankı, topu, silahı değil, imanlı gençleridir derdi. İşte bu gençler o gençler. Allah razı olsun.
Evet, şimdi tabii iş bununla bitmiyor. Bir topluluğun başarısında teşkilatların imanlı, ihlaslı, fedakarlıkla çalışan bir topluluk, bir bütün halinde bu hizmeti yapması lazım. İşte şimdi bu davaya e, yeni belli noktalarda katılacak olan, zaten teşkilatın elemanları olan belediye başkan adaylarımızın yanında bu salonu dolduran teşkilat mensubu kardeşlerimize de özellikle teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Değerli kardeşlerim, önce biz nasıl bir topluluğuz? Kısaca bunu ifade ederek sözlerime başlayacağım. Milli görüşçüler, bütün insanlığın saadete ulaşmasını isteyen, Allah'a iman etmiş ve ebedi bir hayatın varlığına inanmış olan bir topluluktur. Milli görüşçüler, yeryüzünden kötülüklerin kalkmasını, iyiliklerin yaşanır hale gelmesini istiyorlar. Bunun içinde en doğal insan davranışı olan hakkı tebliğ görevlerini yapıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Değerli kardeşlerim, biz bu tebliğ görevimizi yaparken dikkat etmemiz gereken şey, insanların akıllarına, mantıklarına, gönüllerine ve vicdanlarına hitap ederek güzel söz ve tatlı dille en güzel bir biçimde bu görevi yapmamız, bu gerçekleri anlatmamız gerekir. Değerli kardeşlerim, Allah yaptığı işi iyi yapanı sever. Milli görüşçü yaptığı işi en iyi şekilde yapmaya çalışan kişidir. Milli görüşçü yaptığı işi iyi yapanı Allah'ın sevdiğini bildiren Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın uyarısına uymayı çok önemli sayar ve, Peygam- ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin kolaylaştırınız, güçleştirmeyiniz, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz öğüdüne dikkat eder. Hepimizin görevi Peygamber Efendimizin bildirdiği şekilde hakkı tebliğ etmektir.
Ayet-i kerimede şöyle buyruluyor. Sen yine de öğüt ver. Çünkü öğüt müminlere fayda verir. Zariyat suresinin elli beşinci ayeti. Değerli kardeşlerim, Allah öğüdün müminlere fayda vereceğini bildiriyor. Öğütten insanlar inandıkları ölçüde yararlanırlar. Bazı insanlar da bu ikazlardan rahatsız olurlar. Etrafımızda bunları görürüz. Kendilerine hakkın söylenmesini istemezler. Kur'an-ı Kerim bu durumda olanlara bizim şöyle söylememizi bildiriyor. Siz haddi aşan kimseler oldunuz diye sizi Kur'an'la uyarmaktan vaz mı geçelim? Zuhruf, Zuhruf suresinin beşinci ayetini okudum. Görülüyor ki değerli kardeşlerim, tebliğ görevi herkese yönelik bir görevdir. Haddi aşan, Allah'ın emir ve yasaklarına uymayan kimselere de tebliğ yapmaktan vazgeçilmeyecektir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri de tebliğin önemini bize şöyle bildiriyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh Hazretlerinden rivayette Peygamber Efendimiz buyurdu ki diyor, din nasihatten ibarettir. Yanındakiler sordu, kimin için ey Allah'ın Resulü? Peygamber aleyhisselam cevap verdi. Allah için, kitabı için, Resulü için, Müslümanların idarecileri ve Müslümanların hepsi için. Müslüman devam ediyor Efendimiz ikaza. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona yardımı kesmez, ona yalan söylemez, ona zulmetmez. Her biriniz kardeşinin aynasıdır. Onda bir rahatsızlık görürse bunu ondan izale etsin, gidersin. Değerli kardeşlerim, Efendimiz bu uyarısıyla bakın, milli görüş sahiplerinin içinde yaşadıkları toplumdaki yanlışlık, yanlışlıkları düzeltmekle kesin görevli olduklarını bildiriyor. Bu çok önemli bir e, tespittir. Bir kere daha tekrar edeyim. Peygamber Efendimiz bizim içinde yaşadığımız toplumdaki yanlışlıkları düzeltmekle, onu düzeltmeye çalışmakla görev, görevli olduğumuzu bildiriyor. Ayrıca hadisin devamında okuduğum bir takım e, hareket tarzımızı da e, bize gösteren çok önemli e, ikazlar var. Bir, Müslümanlar kardeşimizdir. Bunu hepimiz gönlümüzde de hissedeceğiz, davranışlarımızda da göstereceğiz. İki, onlara yardımı kesemeyiz.
Üç, onlara yalan söyleyemeyiz. Dört, onlara zulmedemeyiz. Bu şartlara uyarak hareket edersek hissederiz ki her birimiz kardeşimizin aynası gibiyiz. Aynada kendimizi görürüz. Bunun manası biz nasıl olmak istiyorsak kardeşimizin de öyle olmasını istemektir. Bunun için onda bir rahatsızlık görürsek bunu ondan gidermeye çalışırız. Canım bana ne, aldırmayın diyemeyiz. İşte değerli kardeşlerim, seçimlerde yapacağımız tebliğ çalışmalarında yaklaşımımız bu kadar önemlidir. Çalışma esnasında kullanacağımız üslup da aynı şekilde çok önemlidir. Aşırı, aşırılıkların her çeşidinden uzak dururuz. Bizim yolumuz orta yoldur. Yapmamız gereken ne ise onu yapar, hiçbir etki ile yapmamız gerekeni terk etmeyiz. Ayette şöyle buyruluyor. İşte böylece. Ayeti Bakara suresi yüz kırk üç, e, e, tane tane okuyorum. İşte böylece sizin insanlığa şahitler olmanız, Resulün de size şahit olması için sizi vasat, yani orta bir ümmet kıldık. Bakara yüz kırk üç. Değerli kardeşlerim, bize zararı dokunur diye hakkı savunmaktan vazgeçemeyiz. Bizden ayrılanlar hakkı söylemekle hakkı çıkılmaz. Bir yüzümüz tekke, bir yüzümüz parti olursak başarılı olamayız diyerek bütün manevi değerlere arkalarını dönerek ayrıldılar. Halbuki hakkın savunulması esastır. Batılılara yaranmak için kendimizi inkar edemeyiz. Ayet-i kerime bakın ne diyor? Allah kendisine karşı gelmekten sakınanlara bir çıkış yolu gösterir ve onları hiç ummadıkları yerden rızıklandırır. Kim Allah'a güvenirse o ona yeter. Şüphesiz Allah emrini yerine getirendir. Allah her şey için bir ölçü koymuştur. Size Talak suresinin ikinci ve üçüncü ayetlerini e, e, okudum. Değerli kardeşlerim, milli görüş bir okuldur. Milli görüş okulunda hem kendimizin hem de içinde yaşadığımız toplumun maddi ve manevi huzurunu nasıl sağlayacağımızı öğreniriz. Başkalarına faydalı olmaya çalışırız. Biliriz ki insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır.
Biz Allah'a inanan bir topluluk olduğumuz ve Rabbimiz de müminleri kardeş yaptığı için her müminin iyiliğini isteriz. Onları ebedi alemde hesap vermeye mecbur kalacakları tehlikelerden korumaya çalışırız. Bize kötülük edenlere de iyilik ederiz. Zira biz milli görüşçüler Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam şu sözünü biliyoruz. Mazluma da zalime de yardım ediniz. Sahabe bunu duyunca ya Resulallah zalime nasıl yardım edilir sorusuna bakın Efendimiz nasıl cevap veriyor. Onu da yapmakta olduğu zulümden uzaklaştırmaya çalışarak yardım ediniz. Değerli kardeşlerim, çalışmalarımızda bu emrin gereği olarak insanları uyarıyoruz. İktidarı hatalarından dönmeye, hakka yönelmeye çağırıyoruz. Ancak biliyoruz ki hidayet Allah'tandır. Biz sadece tebliğ görevimizi yapıyoruz. Zira Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Allah'a asi olan kimsenin bulunduğu hali anlatınız ki halk ondan korunsun. Bu ikazları yaparken de ölçülü olmaya, aşırılıktan kaçınmaya azami özen göstermeliyiz. Aksi halde insanları haktan uzaklaştırırız. Allah Teala Hazretlerinin seni yaratmasaydım, kainatı yaratmazdım diye iltifat ettiği Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Allah bakın ne diyor? Rabbinin yoluna hikmetle, güzel nasihatle davet et ve onlarla en güzel şekilde mücadele et. Nahl suresinin yüz yirmi beşinci ayetini okudum. İşte milli görüşçülerin ölçüsü budur. Değerli kardeşlerim, yalnız Allah'a güveniyoruz. Milli görüşçüler olarak bu çalışmaları yaparken yalnız Allah'a güveniyoruz. Başarıyı onun verdiğini biliyoruz ve yine biliyoruz ki Allah her şey için bir ölçü koymuştur. Kulluk görevimizin gereği olarak bütün gücümüzle çalışırız. Allah'ın takdiri neyse ona da gönül rızasıyla teslim oluruz. Bu noktada kısaca Allah'a güvenmenin ne manaya geldiğini bir misalle anlatmak istiyorum.
Allah Teala Hazretleri İbrahim Aleyhisselam'a hanımı Hacer validemizi radıyallahu anh'a ve henüz küçücük bir çocuk olan oğlu İsmail Aleyhisselam'ı alarak bugün Kabe'nin bulunduğu o zaman ıssız bir çöl halinde olan yerde bırakıp dönmesini emrediyor. Soğuk bir gecede vahşi hayvanların yaşadığı ıssız çölün ortasında ikisini de bırakıp dönerken Hacer validemiz İbrahim Aleyhisselam'ı arkasından sesleniyor. Ya İbrahim, bizi bu ıssız yerde, çölün ortasında, vahşi hayvanların arasında kime emanet ederek gidiyorsun? İbrahim Aleyhisselam'ın cevabı şu oluyor. Sizi Allah'a emanet ediyorum. İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'a güven ve teslimiyetinden beklenen budur. Ancak içinde bulunduğu tehlikeden kendini ve küçücük yavrusunu koruyacak gücü ve imkanı olmayan bir kadının verdiği cevaba bakın. Ya İbrahim, bizi emin yere emanet etmiş bulunuyorsun, gidebilirsin. Allah'a güven işte budur kardeşlerim. Hepimizin böyle Allah'a güvenmemiz lazım. En güç şartlarda bile, en imkansız halde bile sadece Allah'a güveniriz. Onun yardımcı olacağına da inanarak çalışırız. Değerli kardeşlerim, milli görüşçüler olarak biz de bu güven ve teslimiyet içinde olursak, içinde yaşadığımız bu zulüm dünyasını değiştirebiliriz. Bugün içinde yaşadığımız dünyada akan kan Müslüman